Herkese merhaba. Kuzey Ege Yaşamı'ndan, Kuzey Ege Yaşamı kanalından. Ee, bu akşam Ören sahildeyiz. Burhaniye Ören sahili. Oldukça güzel bir sahil. Aslında bayağı kalabalık da bir sahil, uzun da bir sahil. Şu şekilde göstereyim. Gayet gündüz saatlerinde gayet cıvıl cıvıldı. O yüzden akşam saatini seçtik. Birazdan Kasım Usta da gelecek. Onunla beraber burada balık avlamayı deneyeceğiz. Yemimiz e, sülnez aldık. Birazcık da boru kurdumuz var. Edremit'te kıyı Ege Av'da bulunan e, Baki Usta sağ olsun. Baki Usta ile beraber iyi bir yem seçtik. Kendisine buradan selamlarımı gönderiyorum. Şu şekilde tripodu hemen kurduk. E, yemi de göstereyim size. Yemlerimiz sülnez. Gayet sülnezler iyi halde. İki paket değil, üç pakette boru kurdumuz var. Baki Usta'dan temin etmiş olduğumuz. Böyle sülnezler gayet iyi. Bu arada e, hemen hemen iki, iki haftadır herhangi bir video atmıyordum. Aslında video çekmeye gidiyorum. Fakat balık olmayınca ya da istediğim balıkları yakalayamayınca ben de video atmaktan vazgeçiyorum. Aslında çektiğim videoların hiçbirini atmadım. Hepsi duruyor. Gittiğim meralar güzel meralardı ama bir sonuç alamayınca bir manası olmuyor video çekmenin. Bu akşam buraya geldim ama inşallah burada yakalar ve bu güzel videoyu sizlerle paylaşabilirim. Şu şekilde kancayı göstereyim. Circle bir iğne aldık. Ee, avcı bir iğne. Herkese bu iğneyi öneririm. Yani diğer iğneler de avcıdır. Onlar için de bir şey demiyorum ama bunu balığın kusması mümkün değil. Yani yüzde doksan dokuz bu kesinlikle takılır. Balık bunu e, kusamaz ve boğazında takıldığında da rahatlıkla bunu kenara çekebilirsiniz. Şimdi hemen ben de yemi takayım. Oltaya denize sallayalım. Kasım Usta'nın geç gelmesinden kaynaklı aksilikler silsilesi devam ediyor.
Misina kısmı makinenin içerisine girdi kalamaya. Öyle bir girdi ki becerip çıkartamadık. Mecburen kesmek zorunda kaldık. Şimdi şu şok düğümü attı. Lider olarak bağladı orayı. Şimdi penseyle kesmeye çalışıyor. Bakalım.
On numara.
Gayet sağlam. Aynen on numara oldu. Hoş. Ulan çok sağlam iki vuruş aldı ya. Acaba soldaki değil mi? Sağdaki miydi ya? Bu da boş. Bir de tek vuruş yaptı böyle. Gopez vuruşu falan da değildi yani. Değil mi?
Hadi ya.
Vay arkadaş ya. Oğlum yaptıkça yaptıkça düşüyor. Sen çekerken
Bunun flaşı yok mu?
can gücüm diye uyuz oluyorum.
Daha üstünde varmış da.
Bakayım kokoreçe.
Baksana çikolatalı.
Aa, aynen öyle. Her bir şey burada. O da bir denk geldi.
Her türlü şeytanlığı deniyoruz ama gene gelmiyor.
Ya yok da ya. Yapacak bir şey yok. Abi. Sen hayırdır eldiven takmaya başladın?
Eldiven değil ha.
Artık eldiven takmaya başladın.
Ha parmağımı kestim ya. Ama az kalsın kopartıyordum gece atarken.
Takıyorum.
Sen parmağını zorladın yani.
Ya ipin acısı çok kötü.
E, kesiktir her zaman kötü oluyor tabii.
Sağ ol abi.
Eyvallah, sağ olasın. Güzel bir kokoreç oldu.
Çikolatanı al.
Aynen öyle.
Çikolatası üstünden
Bir tane vuruş aldık. Onun haricinde herhangi bir şey yok. Aslında güzel vurdu zaten. Benim oltayı bayağı indirdi. Biz üzerinedir diye hemen atladım ben ama sonuç yok. Şimdilik. Saat de bu arada bayağı oldu. Şu şekilde göstereyim. Ben de yemi bu şekilde taktım. Ucu şuradan çıkmış halde. Sülmeze boru kurdunu sardık. Ee, ama tabii her yerinde değil. Sadece uç kısımlarında, bir de şurada boru kurdu var. Ne kadar parladığını buradan ben çok net görebiliyorum aslında. Şurada biraz daha fazla var. Bunu sallıyoruz. Gidiyor. Yani kancanın sadece ucu gözüküyor şu anda ama geri geldiğinde kancanın tamamı gözüküyor. Herhangi bir şekilde vuruş çok nadir ya da ben duyamıyorum karanlıktan kaynaklı. Ama yani henüz bir istediğimiz sonuç alamadık. Herhangi bir balık alamadık. Bu güzel yem ne yazık ki gittiğinde geriye bomboş sadece iplerle beraber geliyor. Ama merada daha önceden çupra alan, karagöz alan, mırmır alan olmuş. Zaten kumluk bir mera. Mırmır çok rahat yapıyor. Çupra da yapıyor. Bakalım nasibimize varsa inşallah biz de bir şeyler alırız. Hemen şunu denize sallayayım. Saat on iki oldu. Sen ele aldın ya, daha vuruş yapmaz. Bıraktı mı? Üstünde mi ucunda mı? Nasıl?
Şöyle bir indirsen kalkmalıyım da.
He. Muhtemelen küçük balık. Oynuyor.
Sen tasmalayana kadar yem kalmadı zaten. Boş.
Ya birden indiriyor bırak.
Kamış sağlam bir şekilde yattı ama devamı yok. Çok güzel bir balık, çok güzel diye çektiğim şey mırrı oldu. Yani o kadar da özene özene sardığım, o kadar da güzel bir şekilde kancaya taktığım şey mırrı çıktı.
Atma ipneyi. Ha?
He?
Denize atma bunu vallahi.
Vereyim sana sen.
Yok be, bunun bir saat temizlemesi var.
Bunu şey gibi çekiyorsun. Kayış gibi çıkıyor derisi.
Yani, yok ben yaptım etini de.
Nasıl, güzel değil miydi?
Beğenmedim ben. Çok ince kılçıkları var.
He. Ah be mığırı ya.
Ya zaten
Bütün hevesimi kırdı.
bir de bu ciğerli balık. Şimdi kuma at, sabaha kadar yaşar.
Aynen öyle öyle. Kedi varsa kediye vereyim onu ya.
Dur onu biz kediciklere yedirek.
Aynen öyle. Bakayım bayağı yutmuş mu?
Yutmuş o gidik. Sen olta gitti.
Kanca gitti mi?
Gitti gitti.
Hadi be.
<laughs> E zaten bu daha ta nereye kadar gitti?
Tamam, bunun şey uzun zaten ya. Neyse. Avı birazdan sonlandıracağım. Saat biri geçti. Yarın mesai var. Yani pek şey bir av bir av olmadı. Murmur, çupra. Baki ustadan boru kurdu ve e, sürünezlerden halen var. Kendisine kaliteli yem verdi. Bunun haricinde avdan e, almış olduğum circle iğnelerle balık yine yakaladı. Ama mırıyı iyi yakaladım. Ekmeği iyi bildi. Herhangi bir şekilde kaçamadı. Zaten Allah ne verdiyse yutmuş.
Avı burada sonlandırıyorum. Kanala abone olursanız sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kusura bakmayın, yine istenilen bir balığı yakalayamadık. Herkese hayırlı akşamlar. Oltası suda olan herkese bol şans. Şöyle küçük bir ziyaretçi geldi. Bu aslında oltaya vurmamıştı. Ben e, kamışı çekerken bir anda hafif bir ağırlık hissettim. Tabii gelen de buymuş. Tabii bu ne? Bu isparoza benziyor. Sarı sarı küçük çizgileri var. Şöyle odaklayayım birazcık. Neyse, bunu hemen geri salalım. Bakayım yüzebildi mi? Aynen, tam şurada duruyor ama muhtemelen birazdan canlanır. Evet. Videoyu burada zaten sonlandırmıştım. Ee, abone olursanız sevinirim. Abone sayısını birazcık arttırmamız lazım. Bugün Ören'deydik. Ören'in o meşhur Ören plajında, Burhaniye'nin meşhur Ören plajındaydık. Onun en sol tarafında bir otel var. Otelin önü. Gayet de güzel bir yer. Hiç e, müşterisi bitmiyor. Gece olsun, şey olsun. Kasım Usta var mı? He? Kasım Usta da boş çekiyor. Yani buraya gelecek olan arkadaşlara şunu tavsiye edeyim. Burası aslında balık yapıyor normalde. Gece balık yapıyor. Ee, Gelecek olanlar da lütfen en sol tarafa gelmeleri ricadır. Orası daha iyi. Bu mevki daha iyi yapıyor. Herkese şimdiden tekrardan hayırlı akşamlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Oltası suda olan herkese tekrardan bol şans.